Özür dilerim. Önce videoyu yanlışlıkla kapattım. Bakın. 8.8.1.0.0. Dur, bu ne? Dur, böyle bir özellik vardı. Hala çalışıyor mu acaba? Evet. Oreo. Zaten Oreo sürümüdür bu. Gidin bakın, Android'de 8.0 güncellemesi şeydir. Android şeydir. Oreo'dur. Böyle bir tane oraya geliyor. Güneş önüne geliyor. Sonra da yere iniyor. Sonra da yere indikten sonra böyle normal oraya o sonra da bir tane Android şu logoya benzer birisi ona dokunuyor. Sonra da Android gibi garip bir şeye dönüşüyor. Sonra da meteor geliyor. Sonra da onu koruyor. Sonra da herkese garip garip şeyler veriyor. Oraya falan yatır. Bu ne oğlum? Siz. Ben bundan nasıl çıkacağım? Çıkmıyor. Bakın, çoğu şeyi yükledim. Dur, Duolingo'da bir hesap kur. Zaten hesabım vardı eskiden. Biliyorsunuz. Google'ya girelim. Açılsana. Ne diyorsun oğlum? Hadi. Arkadaşlar, doğru söylüyormuş. Tekrar hoş geldin Ahmet, seni yeniden çok güzel. Hadi bakalım. Tekrar oradan için 300 kazandın, devam et. Geri geldin, her gün ödüller al, şimdi değil. Devam et. İngilizceden devam edelim. Eğitimimi destekle. Abuzittin'le. Günde 3 dakika. 3 dakika eğitim. Şimdi 15 dakika. Hiç bilmiyordum. Aa. Lütfen. Please. Şeker, sugar, süt, milk. Dur, bunun sesi çok kısa. Duymuyorsunuz muhtemelen. Ben de duymuyorum. Meksika.
Mexico.
Meksiko.
Tea or coffee?
Lan tabletim dondu. Hah. T O
Coffee.
Tamam.
I am from London.
Bu ne oğlum? London ne?
London.
Londra. Ben Londralıyım.
Ben de
I am from Tokyo too.
Ne? Suriyece konuşuyor ama.
I am from Tokyo, and you?
Ben Tokyo'yum. Ya sen? Ben Adanalıyım. Adana merkez patlıyor. Türkiye Adana merkez patlıyor.